Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün insanın çabası, emek ve rızık konusunu ele almaya çalışacağız. Ve sizlerden bir isteğim olacak. Lütfen videomuzdaki farklı renkte yazılmış olan kavramlara veya cümlelere daha çok dikkat ediniz. Dinimiz insanların bu dünyada rızıklarını çalışarak ve emek vererek kazanmalarını istemiştir. Rızık, Allahu Teala'nın insana yiyip içmesi ve faydalanması için verdiği her şeyi ifade eden geniş bir kavramdır. Yediğimiz ekmek, içtiğimiz su, aldığımız nefes ve sağlık bizler için birer rızıktır. Rızık ayrıca bir nimettir ve şunu unutmayalım, rızık Allah'a aittir. Emekse kişinin bu rızkı kazanmak için hem bedenen hem de zihnen çaba sarf etmesine denir. Allahu Teala insanlardan rızıklarını emek vererek kazanmalarını istemiştir. Yani hem bedenen hem de zihnen çaba sarf etmemizi istemektedir. Peygamberler de geçimlerini çalışarak sağlamışlardır. Örneğin Hazreti Adem Aleyhisselam çiftçilikle, Hazreti Musa Aleyhisselam çobanlıkla, Hazreti Davut Aleyhisselam demircilikle, Hazreti İdris Aleyhisselam terzilikle ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise ticaretle uğraşmıştır. İslam'da rızkı helal yoldan kazanmak ve israf etmemek en önemli hususlar arasında yer alır. Dilenmek ve başkalarına muhtaç olarak yaşamaksa dinimizde uygun görülmemiştir. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Eğer videomuzu dikkatlice izlediyseniz şimdi gelecek olan sorulara yanıt veriyor olmalısınız. Emek nedir? Rızık nedir? Rızk kime aittir? Peygamberlerin meslekleri, rızkı nasıl kazanmalıyız ve emekle rızık dışında kazanç doğru mu? Tüm bu sorulara cevap verebiliyorsanız videomuzu dikkatlice izlemişsiniz demektir. Videomuz buraya kadardı. Bir başka videomuzda buluşmak üzere, hoşça kalın.